Fatma Ünal. Bugünkü dersimizde yeryüzünde bitki varlığını anlatacağım. Bitki tür ve topluluklarının temel özellikleri dikkate alındığında 3 bitki formasyonu vardır. Formasyon topluluk demek bu arada. Bitki formasyonları ise iklimlere göre değişir. Eğer ki bol miktarda yağışın olduğu iklimler varsa ağaç formasyonu, Akdeniz iklimi gibi yarı kurak iklimler varsa çalı formasyonu, ama kuraklığın daha fazla olduğu yerlerde ise ot formasyonu, ot toplulukları olmak üzere 3 farklı gruba ayırıyoruz. Yeryüzü, bu bitki topluluklarının yeryüzüne dağılışı birçok faktörden etkileniyor. Bunlardan en etkili olan faktörümüz elbette ki iklim. İklimde de en büyük iklim elemanları sıcaklık ve yağış koşulları bitki örtüsünün temel etkeni olduğunu söyleyebiliriz. Sadece sıcaklık bize yetmiyor. Sıcaklığın fazla olması bitki örtüsünü cılızlaştırıyor. Yani sıcaklığın fazla olması aslında çok çok iyi bir şey değil. Ama sıcaklıkla birlikte yağışın da varlığı, yani nemin de varlığı bitki örtüsünü baya baya gürleştiriyor ve ağaç formasyonu oluşturmasını sağlıyor ekvator gibi. Bu yüzden de sıcaklık konusu çok çok önemli. Çünkü sıcaklık dediğimiz şey bitki örtüsünün yetişmesini sağlıyor. Biz buna vejetasyon dönemi diyoruz. Yani herhangi bir bitkinin yetişme evresi, yetişme dönemi diyoruz. Bundan dolayı vejetasyon döneminin uygun olması için belli bir sıcaklık gerekiyor. 0 derecenin altında olan yerlerde, hele ki yıl boyunca altında olan yerlerde, kutuplar gibi hiç bitki yetişemiyor. Ya da bazı bitkiler çok yüksek sıcaklıklara dayanamıyor. Ya da eğer soğuk bölgelerse, mesela sert karasal iklim gibi bölgelerse, oraya adapte olmuş, adaptasyon sağlamış iğne yapraklı, soğuğa dayanıklı bitkiler görebiliyoruz. Yani sıcaklık bitkinin geniş yapraklı, karma yapraklı ya da iğne yapraklı ağaç olmasını da etkileyebiliyor. Aynı zamanda çok düşük sıcaklıkların olması da bitkinin olmamasına, oluşamamasına da neden olabiliyor kutup bölgeleri gibi. Bitkilerin sıcaklık ihtiyaçları birbirinden farklıdır. Ancak hemen hepsi 0 derecenin üzerinde besin oluşturur, büyür ve çoğalırlar. Buna bağlı olarak da bitkilerin ekvatordan kutuplara ve dağ eteklerinden zirvelerine doğru gidildikçe cılızlaştığı ve doğal olarak ortadan kalktığı görülür. Bir dağ yamacı boyunca yükseldikçe sıcaklık her 200 metrede 1 derece azalacağı için en alt katmanda nemin az ya da fazla olmasına bağlı olarak doğal bitki örtüsünü görürüz. Yamaç boyunca yükseldikçe önce geniş yapraklı ormanları, sonra karma ormanları, daha yüksekte iğne yapraklı ormanları, Daha da yukarıya çıktığımızda belli bir sıcaklık düşmesinden sonra ağaç yetişmediği için alpin çayır ya da soğuk çayır dediğimiz çayırları görebiliriz. Onun da üzerinde ise kalıcı karlar görürüz. Yani yıl boyunca erimeyen karlar. Anahtar bilgi olarak da not düşülmüş burada. Kutup bölgesinde kalıcı karların görüldüğü alanlarda doğal bitki örtüsü yoktur. Bu arada sorularda kalıcı kar, tokdağan kar, daimi kar kelimeleri geçtiğinde zaten bize yıl boyunca erimeyen kalıcı karlardan bahsettiğini bilmemiz gerekir. Kalıcı kar, tokdağan kar, daimi kar aynı şeydir. Kalıcı karlarda ve kutup iklimin görüldüğü yerlerde ne olmuyormuş? Bitki örtüsü artık yetişmiyormuş. Bundan bahsettik. Genel olarak yağış miktarının fazla olduğu alanlarda bitki örtüsü gür, kurak olan yerlerde, yağışın yetersiz olduğu yerlerde ise seyrektir. Yağış rejimi düzenli olduğu alanlarda bitki örtüsü gürdür. Buna en tipik örnek elbette ki ekvatoral iklimdir. 0-10 derece enlemleri arasında Amazon, Kongo Havzası gibi, Endonezya, Malezya gibi ekvator adalarından bahsedebiliriz. Bununla birlikte ılıman okyanusal iklim, orta kuşak karalarının batı kıyılarında, yani Batı Avrupa ve Amerika'nın batı kıyılarında. Bir de muson iklimi. Muson iklimi, muson rüzgarlarının devirli bir rüzgar olmasından dolayı yazı yağışlı, kışı kuraktır. Ama buradaki ormanlar geniş yapraklı, kışın yaprağını döken gür ormanlardır. Hatta birçok bölgesi ekvatordan daha fazla yağış aldığını, yıllık yağış toplamında ekvatordan daha fazla yağış aldığını söyleyebiliriz. Yer şekillerinin etkisi dediğimizde biraz önce bahsettiğimiz şey buydu. Diyebiliyoruz ki burada bir dağ yamacı boyunca bitkiler ne yapmış? Kuşaklar oluşturmuş. Şu kısmı biz alpin çayır diyoruz. Soğuk çayırlar, alpin çayırlar. Burada geniş yapraklı orman demiş ama orman alt sınırını belirleyen temel faktör şudur. Ormanın alt sınırını nem belirler. Tekrar ediyorum. Ormanın alt sınırını nem belirler. Ormanın üst sınırını ise, yani şu kısmıysa, şurayı ise, ormanın üst sınırını ise sıcaklık belirler.
Çünkü eğer nem fazlaysa deniz seviyesinden, yani buradan itibaren orman başlar. Ancak nem azsa doğal bitki örtüsü başka bir şey olabilir. Maki olur, step olur, farklı bir şey başlar ama geniş karma iğne yapraklı ormanlar daha yukarıdan başlar. Burada baktığımızda nemli bölge ise, örneğin Karadeniz gibi bir yerdeyse, Karadeniz'in kıyısında Rize gibi bir yerdeyiz. O zaman geniş yapraklı ormanlar doğal bitki örtüsü olduğu için 0 metreden deniz seviyesinden başlangıç gösterebilir. Yavaş yavaş yukarıya doğru çıkıldıkça, yükseldikçe sıcaklık azalacaktır. Bu yüzden önce karma yapraklı, yani hem geniş hem iğne yapraklıları göreceğim. Daha da yukarıya gittiğimizde çam ağacı gibi sadece iğne yapraklı türleri görmeye başlayacağız. Sıcaklık çok çok düştüğünde ise artık orman, ağaç gelişemeyecek. Bunun üzerinde ise alpin çayır dediğimiz soğuk çayırlar oluşacak. Peki soğuk çayırlar üzerinde ne vardı? Buranın üzerinde ne vardı? Şu kısmı çizmiş. Buranın üzerinde elbette ki yükseltiden dolayı kalıcı karlar var. Toktan kar ya da daimi karda olarak nitelendirebiliriz. Hemen yanında aynıymış gibi gözüken ama daha oval bir şekil var. Aslında burada ekvatordan kutuplara doğru dünyanın kuzey yarımküredeki yarısını göstermiş. Gördüğünüz gibi bir dağ yamacı boyunca yükseltiden kaynaklı, yani yükseldikçe sıcaklığın her 200 metrede bir derece düşmesinden kaynaklı bitkiler kuşakları oluşturuyor. Burada dağ yoksa elbette ki karma, iğne, çayırları da görmem mümkün değil. Yani bunun için yükselti şart. Zaten biz ne dedik? Yükselti ile ilgili bir şeyden bahsediyor burada. Yükseklere doğru, yani yükselti arttıkça sıcaklığın azalmasından bahsediyoruz. Diğerinde ise ekvatordan kutuplara doğru, yani enlem etkisi, dünyanın şeklinden bahsediyoruz. Bunun altına da yazayım. Diyeyim ki enlem etkisi, parantez içinde de dünyanın şekli diyebiliriz. Biz biliyoruz ki dünyanın şeklinden dolayı ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe sıcaklıklar azalır. Her iki yarım kürede kutba doğru gidildikçe sıcaklıklar azalır. Bu yüzden ekvatordan kutba doğru önce geniş yapraklı, sonra orta kuşakta karma yapraklı, tundra ikliminin altında sert karasal iklimde tayga dediğimiz iğne yapraklı ormanlar, daha da yukarıda tunduralar. Tundra zaten kutup altı iklimi. Orada bile sıcaklık 1-2 ay 0 derecenin üzerine çıkıyor. Ama kutuplarda artık sıfırın üzerine asla çıkılmadığı için aslında orada da kalıcı karlar, buzullar söz konusu. Şimdi cevapları da açayım.
Yer şekillerinin etkisine bakalım. Bitki topluluklarının dağılışında dağ sıraları, dağların uzanış doğrultusu, yükselti, bakı yani güneşe bakış ve eğim etkilidir. Yükselti arttıkça bitki örtüsü değişir. Bitki örtüsünde yamaç boyunca oluşan kuşaklar yükseltiye bağlı sıcaklık, nem ve yağış değişiminin sonucudur. Bakı nedeniyle kuzey yarımkürede dağların güneye bakan yamaçları, güney yarımkürede kuzeye bakan yamaçları daha fazla güneşlendiğinden bu yamaçlarda sıcaklık isteği fazla olan bitkiler yetişir. Arkadaşlar bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Türkiye kuzey yarımkürenin orta kuşağında bulunuyor ve ekvator dönenceler yani güneşin dik gelebildiği yerler bizim güneyimizde kalıyor. Bu yüzden biz güneşi her zaman ama her zaman güneyden alırız. Bu nedenle güney yamaçlardaki alanlar daha sıcak olur. Örneğin Toros Dağları dediğimizde Akdeniz'de bulunduğunu biliyoruz hepimiz. Toros Dağları'nın güney yamaçları daha çok güneş gördüğü için daha sıcaktır. Bu yüzden burada güneş ihtiyacı, sıcaklık ihtiyacı daha fazla olan ürünler, bitkiler daha fazla yetişebiliyor. Kuzey yamaçsa kutba dönük yamaç, kuytuda kalıyor, daha soğukta oluyor. Bu yüzden sıcaklık isteği daha az olan ürünler öbür yamaçta bulunabiliyor. Sonra dağların denize dönük yamaçları daha nemlidir değil mi? Şöyle bir düşündüğümüzde de diyoruz ki deniz kıyısındaysanız daha ılıman, daha nemli bir ortam görebilirsiniz. Bu yüzden günlük sıcaklık farkları ve yıllık sıcaklık farkları da azalır. Bu nedenle de diyebiliyoruz ki dağların denize dönük yamaçları daha nemli, iç kesimlere bakan yamaçları ise daha kuraktır, daha az yağış alır. Bu nedenle tabii ki denize dönük yamaçlarda daha gür bitki örtüsü gördüğümüzü söyleyebiliriz. Toprağın etkisine de bakalım. Toprak iklim kadar değil ama bitki örtüsünün dağılışında hem etki eder hem de etkilenir burada. Çünkü eğer toprak yerliyse, yani o iklim bölgesinde yetiştiyse içerisindeki humus, içerisindeki mineraller ona göre içerisindeki ürünler de belli olacaktır. Bitkilerin besin maddesi isteği ve kök gelişimi özellikleri farklı olduğundan farklı toprak türlerinde farklı bitkiler yetişir. Mineral ve humus bakımından zengin olan topraklar üzerinde bitki örtüsü daha yoğundur. Elbette ki mineralce zengin, humus dediğimiz bitkisel hayvansal kalıntılar fazla olan yerlerde elbette ki bitki örtüsünün de gür olduğu yerlerdir ve bu nedenle de daha verimlilik fazladır. Anahtar bilgimiz verilmiş. Yeryüzünde bitkilerin olmadığı sahalar buzullarla kaplı yerlerle toprak örtüsünün olmadığı alanlardır. Çöllerde veya donmuş topraklar üzerinde yer yer çok cılız da olsa çeşitli bitkiler yetişebilir. Kaktüsler gibi çöllerde, kaktüsler çalılar gibi demiş. Onun dışında ama bitki örtüsü pek yoktur.
Canlı faktörler, elbette ki canlı faktörlerden en etkili olanı bizler, yani insanlarız. Beşer olarak tanımladığımız insanlar. Bu arada antropo, antropometre, antropojen, antropoloji gibi terimler duyabilirsiniz. Antropo insan demek. Antropoloji dediğimiz insan bilimi gibi düşünebilirsiniz. Antropo insan demek. Bu aklınızda olsun, tekrardan o kısımda bahsedeceğim. Hayvanları bitkilerin dağılışını etki eden önemli canlılardır. Bazı hayvanlar polenleri bitkiden bitkiye taşıyarak bitkinin üremesini sağlar. Ya da bazı ilişkiler vardır. Yani hayvan oraya öldüğünde bile toprağa katkısı olur, bitkiye katkısı olur. Ormanlık arazilerde yabani hayvanlar için aynı zamanda hem bitkiler yaşam alanıdır hem doğal korunak alanıdır. Ancak bizler, yani insanlar bitkileri tahrip etmekte üstümüze yok. Birçok alanda, özellikle insanların yerleşime geçtiği alanlarda öncelikle tarla açma, yerleşme, sanayi bölgesi alma veya orman ürünleri sanayide kullanmak için bu kereste olur ya da herhangi farklı orman ürünleri olabilir. Ahşapla ilgili herhangi bir şey olabilir. Bu tür ihtiyaçlarımız için ormanlık alanları bayağı bir tehlikeye atıyoruz. Yakacak temin etme için, hayvan otlatma için, yerleşme için, birçok isteğimiz için bitki örtüsünü tahrip edebiliyoruz. Bunlardan en belirgin olanları ise antropojen step dediğimiz alanlar, antropojen etkenler diyoruz bunlara. Şöyle ki İç Anadolu'da olduğu gibi İç Anadolu eskiden ormanlarla kaplıymış. Hatta Beyazıt'ta Timur arasındaki gerçekleşen Ankara Savaşı'nda Timur günlüklerini, tarihi verilerine şöyle yazmış. Fillerimizi ormana sakladık diye yazmış. Şu anda İç Anadolu'da doğru düzgün ne orman görebilirsiniz ne de filleri saklayabilecek alan görebilirsiniz. Çünkü insanlar, İç Anadolu bir tür çanak görünümündedir. Ovalık bir arazidir. Ovalar, platolar, düzlükler fazladır. Etrafı da Kuzey Anadolu dağlarıyla, Toroslarla çevrilidir. Bu yüzden de buralarda yamaçlarda ağaçlar hala tek tük görebilirken ya da topluluk halinde görebilirken iç kesimlerde ise daha çok kurak bölgeler, yarı kurak bölgeler görebiliyoruz. Bazı yerlerde Konya, Karapınar, Kayseri, Develi Ovası gibi çölleşmenin bile başladığını söyleyebiliriz. Doğru, bizde çöl iklimi yoktur ama çölleşme antropojen etkenlerden, insan etkisinden dolayı başlamış durumdadır.
Sorumuza bakalım örnek 74'e. Ekvatoral iklim bölgelerindeki tropikal yağmur ormanlarının dünyadaki en sık ve çeşitli bitki örtüsüne sahip olmasındaki temel etken hangisidir demiş. Yukarıdaki öncüle de bakalım. Ekvatoral bölgede bulunan tropikal yağmur ormanları dünyada canlı çeşitliliği açısından en zengin bölgedir. Yıl boyunca yeşil kalan bitkilerden oluşan bölge kuş, sürüngen ve böcek türleri bakımından da zengindir. Şöyle bir şıklara bakın. Temel etkeni bize soruyor. İklimi düşünün. Soru zaten cevaplarda kendini veriyor. Hemen bakalım. Zaten ne dedik? Ekvatoral iklim bölgesi, ekvatoral iklim bölgesi. Sürekli bunu söylüyoruz. Burada en büyük etken yağış koşulları, sıcaklık yetmez tek başına dedik. Yağışla birleştiği zaman burada bitki örtüsünün gürleşmesini sağlıyor. Hem bitkilerin gelişebileceği, özellikle geniş yapraklı bitkilerin gelişebileceği sıcaklık var. Hem de aynı zamanda yıl boyunca düzenli yağışlar gerçekleşiyor. Bu da bizim için bitki örtüsünü gürleştiren temel faktörler.